Ben de varsa ben de var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden? Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi mervelerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle. Bil Çok kötü bir şey ölebilirsin Tanmam yalancı yaşlara Dubai'ye 58 tek manzara Akto felaket Bursazlara bebeğin görüşürüz sonraki yazlara Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım Gittim kendime bir saat aldım Sap Marina Sap Marina <laughs> He, Kulüpte hep show yaptım Muetleri onar hep patlattım Full manita Full manita İncin top oynar oynar orada Kızlar neredeler hepsi burada Label C5 bak gözler onda C Sağlam çek araba Honda www.bomba Yakalarım güzelim benden kaçma Oldu kalbimiz paramparça www.label C5 baba Hiç bana rakip yok artık anla Onlar bana bakarlar camdan anca ismeme gerek yok benim aşkım Doğuştan hazır bünyem ona aşkım Gördüm senin gibilerini çoktan Tatilden sonra ara beni aşkım Aladdin'e sihirli lamba satarsam